YouTube Akvaryum Odam kanalına hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryum faydalı bilgilerin yerine geldim ve dükkanını gezip ziyaret edeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın şurada geçen Rolepet videosunda biraz hızlı geçmişim ve balıkları görememişsiniz. O yüzden yavaş geçeceğim bu sefer. Şurada yavru lepistes balıkları var. Yavru lepistesler. Ondan sonra burada bir tane leopar vatoz var dev gibi. Ama hayalet balığı mı o? Hayalet balığı, hayalet bıçak balığı var arkadaşlar. Hayalet bıçak var şurada. Şurada bir tane normal bıçak var. Burada frontozalar var. Bakın şurada normal bıçak var, saklanıyor. Şurada frontozalar var dev gibi. Burada lepistesler var. Şurada L144 türler var. Galiba bunlardan bir tane alacağım. Acayip güzeller çünkü. Ondan sonra şurada cikletler var. Yavru ciklet bunlar. Aşağıda vatozlar var yine aynı şekil. Yavru lepistesi şunlar. Şurada yavru cikletler var. Şurada neler var? Kuhliler var. Kuhli burası. Şurada lepistes var. Bir tane ciklet var. Balıkların adını unuttum. <laughs> Şurada melekler var. Ondan sonra burası cüce vatoz var. Burada da yavrular var. Bakın şu köşede. Ondan sonra burada karidesler var. Mavi mavi bakın. Bakın şu siyah noktalar falan gibi gördüğünüz karides. Bakın şunlar falan karides şunlar. Yosun yiyorlar. Şurada da karidesler falan var. Elma salyangozu var. Burada da elma salyangozu var. Burada Müslüm var. <laughs> Flower. Bakın elime gelecek şimdi. Bu var. Ondan sonra şurada bir tane daha flower var. Bu daha büyük ama bunun renkleri daha güzel. Şurada cikletler var. Şurada bakın değişik bir tane ciklet var güzel. Sarı cikletler. Bunlar sarı prenses. Bayağı güzeller bunlar da. Albino da var aralarında birkaç tane. Böyle ciklet bunlar. Şurada da cikletler var. Bunlar biraz daha küçük boy diğerlerine göre. Ondan sonra şurada hepimizin milli transgenetik ve danioların akvaryum var. Uçan taşlardan var burada bir de. Ondan sonra şurada yavru cikletler var aynı şekilde. Burada kafalı yunuslar cikletler var. Kafalı yunus cikletler. Ondan sonra burada yavru şeyler var. Yavru cikletler. Burası komple ciklet. Ondan sonra burada da Ramirezi galiba bunlar. Bir tane albino papağan var. Diğerleri Ramirezi sanırım. Ondan sonra burada da Paku pirana. Paku mu bunlar? Aha pakuymuş. Harbi paku. Bak bunlar paku. Paku pirana arkadaşlar bunlar. Aa bakın bu da Oğuz abinin kullandığı kameralık şeyi. Kamera aparatı. Şurada Pegasuslar da varmış kafalı yunusların yanında. Onu şimdi fark ettim. Onun haricinde burada birkaç diskustan birkaç betonun olduğu yer var. Diskuslar nerede?
Ana diskuslar şurada bakın. Ondan sonra orada yavru balıklar var. Şurada cikletler var. Şurada dediğim gibi yine Japonlar var. Bir de akvaryumun en küçük, bakın şurada yavru balıklar var yine aynı şekil. Şurada cikletlerin yavru lepisteslerin olduğu yer var. Yavru değil bunlar, büyük lepistesler. Onların yeri var. Şurada da Japonların yeri var. Arkadaşlar bu balık kısmı bu böyle. Balık kısmı bu kadar. Şöyle de göstereyim. Bir de aynı şekilde diğer şekilde göstereyim. Bir video daha atacağım. O da dükkan kısmını gezmiş olacağım. Ya da işte öyle bir şey. Ama genel olarak yani balık kısmı böyle. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize güzel, sağlıklı hobiler diliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.